Evet, bugün köyümüz Mehterler'e geldik. Şöyle güzel bir manzara çekelim diyoruz. Buralar bahçelerimizden birer görüntüler. Burası 5 dönüm bir bahçemiz var burada. Burada 10 tonluk bir havuzumuz var. Burada da Recep abimize misafir olduk. Çaylar dedi beleş dedi. Biz de dayanamadık geldik. Buralar işte şöyle evimizin bir bölümleri, odunluklar. Bizimkileri de çekelim. Şöyle gidiyoruz. Buralar ardiyelerimiz, kömürlükler, tavuk kümeslerimiz. Şöyle geliyoruz. Burası evimizden ufak artık tadilat isteyen, tadilat görüntüsü olan evimiz. Yeni biraz tadilat yaptık ama o gene de isteyen yerlerimiz var. Buralar çatı için aldığımız kerestelerimiz. Tadilatı için. Artık köyümüzde fazla insan olmadığı için mecburen eskisi gibi pek bulunamıyoruz. Gene de köyümüzden de vazgeçemiyoruz. Evet, sizi şimdi kamera görüntülerinden bahsediyorum.
Allah'ım yarabbim.
Evet, şimdi burada çayımızı içiyoruz. Çayımızı içiyoruz. Evet, ağır ağır üzümler, çaylar. Semaverimiz yanıyor. Recep amcam çayımıza davet etti bizi, sağ olsun.
Recep amca el salla.
Recep amca el sallıyor.
Hani nerede?
<laughs> Evet, işte buralar şöyle.
Öyle.
Şöyle görüntülerimiz. Evimizden bölümler. Güzinemiz yanıyor.
Ya ben hiç görünmüyor ama neyse.
Güzinemiz yanıyor. Şöyle köyümüzden ufak şöyle arka tarafındaki bahçe bölümümüz. Şöyle buradaki çiçeklerimiz tabi artık soldu. Şöyle köyümüzden ufak bir görüntüler. Sizinle bunu paylaşmak istedik. Şimdilik benden bu kadar.
Evet.
Size iyi günler.
Ben de şey salı günü alacağım herhalde. Safranbolu'ya verdim.